Kadir senin neyin var? Bu yüzün hali ne?
Konuşacağız seninle birazdan, konuşacağız.
Kadir. Kadir oğlum.
Ben iyiyim, beni merak etme. Bana başka bir de soru sorma. Senden ricam Aylin'i bir 15 dakika dışarı çıkartır mısın? Meral, uzuyorsun sen de.
Tamam abi.
Aylin, biz seninle ne yapmayı unuttuk biliyor musun? Boyalarını almayı unuttuk.
Evet, unuttuk. Ben sana söylemiştim ama.
Evet söylemiştin ama ben almayı unuttum. Şimdi biz ne yapalım? Gidelim. Kapanmadan kırtasiye alalım.
Anne, biz sulu boya almaya çıkıyoruz.
Hadi kuzum, hadi gel. Gel, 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 gel.
Ne olduğunu anlatacak mısın?
Veli ile ne zamandır görüşüyorsun?
Kadir.
Ne Kadir ne? Kadir ne? Sana basit bir soru soruyorum ya. Veli ile ne zamandır görüşüyorsun? Cevap versene! Cevap ver! Sen ne söylersen söyle zaten boş benim için. Anladın mı? Ben sana zamanında kaç defa sordum. Ve sen bana her defasında yalan söyledin bana Zeynep. Niye? Neden? Ben kimim ya? Benim çevremdeki herkes Veli'yle ortak çalışıyormuş. Sen de mi ortaktın Veli'yle?
Kadir hiçbir şey bilmiyorsun. Bak ileri gidiyorsun.
Ya ne ileri gidiyorum kızım? Çıldırtma beni ya! Sana basit bir soru soruyorum. Niye Veli'yle görüştün? Bu kadar basit. Niye görüştün? Cevap. Haydi! Ben anladım senin derdini. Senin bana bir şey söylemene gerek yok. Ben senin derdini anladım. Ama bak en başından beri senin zaten karakterin buydu. Ben bunu biliyorum. Sen busun. Senin huyun bu kızım. Sen ne söylersen söyle ben sana inanıyorum. Aptal benim. Aptalım ben. Ama son. Bitti artık. Sevdiğim yerlerden artık vurulmayacağım, bitti. Yeter ulan. Bak gerekirse artık ben yakacağım. Artık ben bozacağım. Ama senin yaptıklarına izin vermeyeceğim.
Sen Veli'ye anneme yazdığım mektuplardan birini verdin değil mi? Bunu benim için kullansın diye mi yaptın? Ki Veli'dir, zamanı geldiğinde kullanacaktır bunu. Aferin sana. Aferin sana Zeynep.